Bufaloların Afrika'da yaşayan en tehlikeli 5 hayvandan birisi olduğunu biliyor muydunuz? Kara kıta Afrika'nın en tipik özelliği aslan, leopar, gergedan, fil, bufalodan oluşan ve Big Five yani Büyük Beşli olarak bilinen vahşi hayvanları bir arada doğal ortamlarında barındırması. Biz de bugün Büyük Beşli'nin en vahşilerinden olan bufalodan bahsedeceğiz. Gelin vakit kaybetmeden bufaloların inanılmaz vahşi yaşamlarına yakından bakalım. Bufalo, Afrika'da yaşayan, ortadan ikiye ayrılmış saçları anımsatan, iki adet boynuzu olan iri cüsseli bir hayvan. Yerden yükseklikleri 1.7 metre ile 3.4 metre arasında değişen bufaloların gövde uzunlukları ise 1 ile 1.7 metre arasında değişir. Kuyruk uzunlukları ise maksimum 110 santimetredir. Bu tehlikeli ve korkunç hayvanların ağırlıkları ise 500 ile 1000 kilogram arasında değişmekte. Sürü halinde beslenen bufalolar nadir de olsa yalnız otlanırlar. İneğe çok benzeyen bufaloları ise aslanlar çok sever. Ancak bufalo sürüsünün saldırısına uğrayan aslanların artık bufalolardan olabildiğince uzak durduğunu düşünüyoruz. Zaten aslanlar da bufalo sürüsüne saldırmayı pek sık göze almamakta. Çünkü birçok aslan yaralanırken birçoğu da hayatını kaybeder. Peki ama böyle bir durumda nasıl aslanlar hayvanlar aleminin kralı olabilir? Sizce bufalolara haksızlık yapılmıyor mu? Güney Afrika'ya özgü Cape bufaloları ise tahmin edemeyeceğiniz kadar tehlikelidir. Onların ne kadar tehlikeli bir hayvan olduğunu anlatabilmek için bir yılda bu hayvanın saldırısıyla hayatını kaybeden insanların sayısına bakmak yeterli olacaktır. Çünkü Cape Buffalo'su yılda ortalama 500 kişinin hayatını kaybetmesine neden olur. Bunu da sivri boynuzları ve iri cüssesini kullanarak yapar. Bufaloların en büyük silahları ise boynuzları. Aslan ya da timsah tanımayan bu hayvanı rahatsız etmekse pek de akıl kârı değildir. Aslında Afrika düzlüklerinde oldukça huzurlu bir şekilde yaşarlar. Öyle ki çamur banyosu yapmayı çok seven hayvanlardır. Ancak özellikle aslan veya timsah gibi yok edicilere karşı da oldukça savunucu ve saldırgan olabilirler. Sakinken kimseye zararı olmayan bu hayvanlar sinirliykense yanına yaklaşan yetişkin bir aslanı etkisiz hale getirebilir. Aslanlarsa sadece yavru bufaloları veya tek başına otlayan bufaloları avlamaktan çekinmezler. Büyük beşli arasında yer alan bufalolar yaralandıklarında ise agresif ve öfkeli olurlar. Avcıdan intikam almak isterler ve intikamlarını alana kadar da rahat durmazlar. Yaralandıklarında kaçmak yerine düşmanlarının etrafında dolaşırlar. Ayrıca yavrusunu korumak isteyen anne bufalo da dünyanın en tehlikeli hayvanlarından bir tanesidir.
Bufaloların tehlikelerinden biri de sinirlendiklerinde ya da saldırıya geçmeden önce herhangi bir belirti göstermiyor olmalarıdır. Mesela aslanlar saldırmadan önce uyarı niteliğinde kükrer. Fillerse kulaklarını açar ve kendilerine has o sesi çıkartır. Bufalolarsa saldırıya geçmeden önce heykel gibi kalırlar. Yani onlarda herhangi bir belirti veya davranış değişikliği yoktur. Bu da onları daha da bilinmez ve korkunç yapmakta. Gelin biraz da bufaloların hızlarından bahsedelim. Bu tehlikeli hayvanlar avlarına gözlerini dikip kilitlendiklerinde avları için geçmiş olsun diyebiliriz. Çünkü bu kilitlenmeden yaklaşık bir dakika sonra bufalolar hızlıca harekete geçecek ve saatte maksimum 50 kilometreye ulaşan hızlarıyla koşmaya başlayacaklardır. Bu yüksek hız karşısındaysa da çoğu zaman yapacak hiçbir şey kalmaz. Kısaca bufaloların nerede ne yapacakları hiç belli olmaz. Bu yüzden de onlar hayvanlar aleminin en tehlikeli hayvanlarıdır. Peki siz bufalolar hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce bufalolar Afrika'nın büyük beşlisinin kralı olabilir mi? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.